Arkadaşlar bu saatte <clears throat> FIFA 15'te açılmama sorununu göstereceğim. Bu FIFA 16'da, FIFA 17'de de olur. Şimdi ilk hemen başlayalım. Bekletmeden. İlk program gerekiyor. Bir tanesi XCPL diye bir program. Ben bu açıklamada linkini veririm. Zaten FIFA 15 bir tanesi. Şimdi FIFA 15'imize sağ tıklayıp özelliklere giriyoruz. Uyumluluk. Şunu açıyorsunuz. Buradan Windows 7'yi seçiyorsunuz. Gene aynısı oldu geçen de. Niye bu tıklamıyor? Tamam. Siz onu yapıyorsunuz. Sonra FIFA 15'in dosya konumunu açıyorsunuz. Buraya şu programı buraya atıyorsunuz. Bende var zaten. Sonra programı açıyorsunuz burada. Evet diyorsunuz. Şimdi böyle bir şey geldi. Buradan Edit List vardır. Ona tıklayın. Buradan FIFA 15'in kurulu olduğu yere gideceksiniz. Orayı seçiyorsunuz. OK diyorsunuz. Şimdi ilk FIFA 15'in kurulu olduğu yere gidiyorsunuz. Ok, OK. OK. Şimdi sonra burayı 11.0 yapıyorsunuz. Forge Warp açıyorsunuz. Bunu açmanıza gerek yok. Uygula diyorsunuz. Sonra tekrar gidiyorsunuz buna. Evet diyoruz. Bu sefer de şey seçeceğiz. FIFA Setup'un olduğu yeri seçeceğiz. Edit List FIFA Setup'un olduğu yeri seçiyoruz. OK diyeceğiz. Evet. Tamam. Şimdi bunları kapatabiliriz. Unutmayın, oradaki 11.0 olacak. Ve şey olacak. Şimdi oyunuza rahat rahat girip olabilirsiniz. Olmadıysa tekrar deneyin, tekrar deneyin. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Gelecek videoda like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Takipte.